O sana takmamış giderim baba. Kap. O abi işte. Aynen kapımızı etme burayı silin burada açık tamam. Daha lan geliyor daha. 90 kilo abi.
Var var 85-90 gelir. Oo. Ulan vay be. Bizi dağlara düşürdün zamanında almadın. Biz Alas'ta getirmiş. Gözüm kesmiyor. Git oradan dağlara getir.
Görüyor musun abi?
Vallahi en güzel beyaz duruyor. Şu arkadaki de farklı.
Beyaz süper ya. 10 bin lira mı hızlı değil mi? Suyunu iyi. Murat mı çıkarıyor? Bunları
Bak.
Onu sen veriyor musun? Gri. Süper deri
Kapıyı kapat abi.
Evet.
En iyisi şu herhalde değil mi?
Aynen.
Yok.
Onunla Gökçen.
Şu var.
Şu beyaz gri var.
Şu var.
Heh.
Kaç kilo gelir abi?
91 kilo.
91 kilo. İyi maşallah.
Tıraşını da göstereceğim.
Tıraşı da evet katlamalı kesmişler. <laughs>
Red white.
Aynı
Tıraş deniz amına tıraş red white.
Yere O. O kadar gelmez mi o?
Bunda kıl yok ya. Kıl yok abi, kıl yok. Baksana kaçta sıfır tıraş etmiş ya. Şunları diyor.
Bunlar bu dağlarda yayılıyor. Şu dağlarda.
Bizi göstermiyor.
Aynen.
Benim daha iyi göstermiyor.
<laughs>
Bizi çekiyor.
Kilosu ne kardeşim?
Kilosu 120 abi.
120 zaten belediye de öyle açıkladı.
Kabala da verilir.
Bak hele satılmayan hangisi var burada şimdi? Hangi?
Üstünde boyalı olmayanlar satılmadı.
Boyalı olmayanlar satılmadı.
Evet.
Ortalama kaç kilo gelir o boyalı olmayanlar? 70 falan.
70, 75, 80. Koyunlarımızı da göster abi. Koyunlarımızın ırkı farklı.
Bu ne?
Romanov bunlar.
Ne abi?
Romanov.
Romando. He. Fiyatı ne? Bunların 125 açıklandı.
Fiyatları o da 125 açıklandı. Abi beyaz olan var ya.
Tamam. Güzel duruyorlar maşallah ya.
Yani sabah
Burası Osmaniye Sumbas Mehmetli Beldesi'nin Gölcenler Mahallesi'nde.
Evet.
Gölcenler Mahallesi. Kurban satışları devam ediyor. Sanırım burada 10 tane şey kaldı. Keçi kaldı. Şöyle bakalım.
Abi 70 kilo var abi. Baktım içerisinde. Yani onu yarım işte. Çok abi.
Oğuz şöyle içine bir girsene.
Oğuz içine giriyor.
Sen gibi de.
Şöyle bir bak bakayım sırtlarına nasıl, etli mi etsiz mi?
Biraz ürkektir.
Beyaz gelmez mi?
He biraz tutabilirsen şey biraz ürkek abi.
Tutabilirsin.
Diğerine bak abi, diğerlerine bak.
Beyaz tutarsın.
Kardeşim kesip yüzüyorsunuz mu burada yoksa kesip yüzüp veriyorsun?
Evet abi kesip yüzüyoruz. Veriyoruz. Aynen.
Tamam, o fiyata dahil mi ayrı mı?
Ayrı abi.
Ayrı, tamam.
Aha bak Oğuz abi.
Oğuz bak bakayım.
Süper vallahi Mehmet abi. Hepsi süper vallahi. Beş tane.
Hepsi besili. Ne yiyor kardeşim bunlar? Arpayla.
Bunlar arpa, küspe, ezme.
Arpa, küspe, bir de dağlarda.
Aynen dağlarda yaylıyor.
Dağlarda yayılıyor abi. Kesme yiyor değil mi dağlarda?
Evet kesme, meşe, pırnal. Hepsi doğal besin.
Doğal besi. Evet. Sana ulaşmak isteyenler nasıl ulaşacak?
Instagram'dan, yok, Facebook'tan ulaşabilir.
Telefon.
Telefon da var.
Telefonu ver istersen abi.
543 874 94 13.
İsim soy isim Bayram Akkoca arayabilirsiniz.
Bayram Akkoca.
10 tane satılmamış keçi var burada. 70'te kaç kilo arası?
80 kilo arası.
80 kilo arası. Etine, kalitesine, her şeyine garanti veriyor burada.
Evet.
Çünkü dağlarda besleniyor, doğal besleniyor.
Mehmet abi şunu söyle. Adam kesip biçiyor bak sen
Ben kesip biçtiğini söyledim.
Tıraşı unutma. Red Line.
<laughs> Özel tıraşlı.
O yeri kabul etmiyor da o kabul ediyor mu? Bizde hiç sıkıntı yok abi. Keser keser.
Özel tıraşlı baksana.
15 dakika.
Tıraş, Red Line ya da Monster.
Kurban sonu oğlak temini de yapıyoruz. Onu da söylüyorum abi.
Öyle mi abi?
Evet, kurban sonu oğlak ne kadar istiyorsa 100-200 adet bulunur bizde.
Tamam.
Sürekli bulunur oğlak, çebiç.
Oğlak, çebiç temini de yapılıyormuş. Bayramdan sonra istediğiniz kadar alabilirsiniz buradan. Az önceki verdiği numaradan arayabilirsiniz arkadaşımızı. Bunların ırkı ne ya abi?
Bunlar Honamlı kırması.
Honamlı kırması. Neyle birleşiyor Honamlılar?
Honam'la Aydın'la birlikte şey yapıyorlar ya.
He.
Çiftleştiğinden oluyor.
Bu mezi tekesi diyorlar, onunla alakası yok değil mi?
Yok, onlarla alakası yok.
Tamam.
Bunlar Mersin'den geldi. Honamlı kırması, Sargıçılı.
Evet. Geçen bir tane Honamlı baktık da 142 kilo geldi ya.
Evet gelir abi. Şimdi gün gittikçe azaldığı için gelmiyor.
Evet.
Şu an yani 90 ile 100 kilo arası geliyor. 110 kilo arası.
Bizim başkanınki hangisi? Başkan.
Başkanınki nereye gitti o? Aha bu.
O anda vardı.
Şu. O da herhalde 70 kilo falan gelir.
Gelir abi.
Vallahi burası çok güzel bir yermiş ya.
Aynen abi.
Gerçekten.
Davar için bitirin.
Aynen. Gelecek sene erken geleyim ben biraz.
İnşallah. Böyle bir iki ay önce gelsin iyi.
Evet.
Valla 68 kilo geldi.
Şimdi kurbana yetişiyor.
Herkesin kesesine göre.
Yani alıp
Herkesin kesesine göre kurbanlığımız var.
Şöyle internete çıkacağım. Yorum orada. İnternete çıkacağım şimdi. Lan gel gel kaçma.
Çocuğu da çek buraya, onu da pazar.
Ya o çocuğu da çek. Kısmetlerini arıyor.
Onu da koy şeye. Face'e, Instagram'a.
Gel lan buraya.
Belki müşterisi çıkar. İrfan'ı ya. Gel lan, belki müşteri çıkar.
Nasıl?
Gel lan gel.
Süper vallahi.
Pazarın artırak gel buraya.
Dur şuraya gelin, orada yapın da bir de oradan çekeyim şöyle. Davarlar da görünsün arkada. Heh. Tamam oraya bak.
80 var değil mi?
Var.
75 kilo bu ya. Maşallah.
Bayroş yok. Bayroş tutmuyor bayroş.
Çekti bayılış çekti.
Oh, yeri rahatmış adamın.
<laughs> Biraz ya keçi kısmının yeri yüksek olacak yoksa durmaz abi.
Doğru doğru.
Düz yerde keçi durmaz.
Su falan durmayacak değil mi buralarda?
Aynen.
Durmuyor.
Su durmayacak yani keçinin yattığı yerde.
Evet. Kesme yedikleri belli ama yüzlerinden belli. Kesme. <laughs>
Ya tüyü parlak olacak alacağın hayvanın. Tüyü parlak olmazsa yani etli olmaz.
Evet. Evet. Sen nereden biliyor iyi hayvan, kötü hayvanı?
Ya mesela tüyü parlıyor bak şu yukarıdaki hayvanın.
En yukarıdaki, evet.
Aynen. Tüyü altın gibi parlıyor.
Başka bir yerine bakıyor musun? Beline falan.
Kuyruğuna bakıyor. Kuyruğu siyah olacak bak mesela şunu bak şu siyah.
Şu, şu.
Eklem. Aynen. Kuyruğundan belli olur.
Kuyruğundan.
Mesela bu daha şeyinki biraz gri duruyor. Etli değil.
Evet.
O simsiyah etli.
Bir şey daha öğrendik ya.
Aynen. Göğsüne bakarlar, kuyruğuna bakarlar, beline bakarlar. Hayvanın ilk başta tüyüsüne bakacak. Tüyüsü parlak olacak. Yoksa yani şey olmaz. Et.
Tüyüsü parlak olacak.
Evet. Yani yanmış olmayacak. Kuyruğu siyah olacak.
Kuyruğu da siyah olacak. En basit belirtileri bunlar.
Aynen.
İsmail. Evet, İsmail.
Bir de uzaktan çekeyim. Şöyle.
Onlar hafta sonu geliyor.
Oh.
Oyun verdiniz mi?
Geliyor, her hafta geliyorlar işte onlar.
Hepsini.
Geliyorlar.
Abi bu sene çok pahalı diyorlar. Niye bu ya? Niye bu kadar pahalı bu sene?
Ya
Geçen sene 60 liraymış mesela.
evet ya her şey iki katına geldi abi. Ya dolar yükseldi, altın yükseldi. Hayat pahalandı.
Yem de yükseldi.
Yem de yükseldi, yem de aynı.
Alacağın oğlaklar.
Bir de üretici biraz azaldı.
Üretici de azaldı. Evet.
Aynen.
Doğru.
Ya geçen sene oğlak 1,5'tu, şu an 3 milyar diyorlar yani. Yeni başlayan oğlağa.
Of of of. Ya üretici de biraz kazansın kardeşim. Yoksa kim yapacak bu işi ya?
Aynen. Ya zaten bitiriyor zaten. Yörükler de bitiriyor.
Evet.
Yavaş yavaş azalıyor.
Hayvancılık bitiyor abi maalesef. Yavaş yavaş bitiyor.
Kurtarmıyor abi. Kimseye şey yapmıyor.
Doğru.
Ya biz alıp sattığımızdan şey yapmıyoruz da.
Normal gelir mi acaba diyorum.
Şu ikisi bir değil mi?
Ha o bir. Bak şu Gökçebiş de bir.
Şunda şu bir.
Şu yukarıdaki de bir.
Evet.
Onun arkasındaki de bir. Şu hayvan da bir.
Zaten
Kulağı uzun hayvan. Şunlar farklı bir. Yani farklı bir yerden geldi.
evet. Belli ediyor zaten şu ya. Özellikle şu.
Aynen. Eğer gençler zor çıkıyor. Hangi perşembe günü akşam yemek yedim.
Çok güzeller, çok güzeller.
Ben o gün bir baktım yapamadım.
Şey de olursa onu falan.
He.
Ya bir işi daha var ya.
Hangisi? He. Yani kamera hoşuma gitti.
Kamera çok mu?
Görüyorum ya.
Az sonra versen de oğlum.
Şey yaptın mı kız?
O işlerle yiyorum ben o işte. Akrep soktu geçen ölüyordum sen sandalye
Çekeceğim abi. Şuradan bak alayım.
He?
Orada olsa suyu da içsin.
Tamam.
Heh.
Allah Allah.
Abi.